Şimdi özellikle son dönemde SPK tarafından onay alan, talep toplaması yapılan şirketlerin işte genel müdürleri, müdürleri, yönetim kurulu üyeleri gazetelerde, televizyonlarda açıklamalarda bulunuyor. İşte biz şöyle yatırımlar yapacağız, ortak satışımız yok, işte yatırım yapacağız, gelen parayı çarçur etmeyeceğiz diyorlar. Bir de halka arz olmak için sırada bekleyen şirketlerden açıklamalar var arkadaşlar. Gentaş Kimya bunlardan bir tanesi. Ve gelen parayı şirket bu yıl hayata geçirmeyi planladığı halka arzdan gelen para elde edeceği kaynak ile küresel rekabet gücünü daha da arttırmayı hedefliyor. İhracat odaklı kullanacaklarını söylemiş Yönetim Kurulu Başkanı Macit Aydın. Ve bunu da Analiz Gazetesi değil mi? Çarşamba günü bakın açıklamasını bulunmuş. Daha geniş bir ihracat ağına ulaşacaklarmış. Sürdürülebilir bir yenilikçi üretim yapacaklarmış. Daha önce sizlerle taslak izahnamesini paylaşmıştık. Bakın halkaarz.com sitesinde de halen var. Bireysel eşit dağıtım 124 milyon 845 bin lot Deniz Yatırım Konsorsiyum liderliğinde Yıldız Pazar'da işlem görecek. Ortak satışlarına bakar mısınız? Ya tamam, güzel söylüyorsunuz. Değil mi? Nerede? Macit miydi? Macit Bey. Bakayım. İsim neydi? Macit Aydın. Macit Aydın satıyor mu? Ortak satışlar arasında Macit Aydın var mı? Macit Aydın yok. Ama birçok ortak var. Bakın. Sermaye artırımı 84 milyon lot. 4 milyon lot Gentaş dekoratif yüzeyler sanayi satıyormuş. 1 milyon lot Tahsin Kahraman, 5 milyon lot Orhan Kahraman, 1 milyon lot Abdurrahman Kahramanlar satıyor. Gelen paranın %45-55'ini işletme sermayesine kasaya koyacaklarmış. %15-25'ini yeni pazarlara erişilmesi. Az önce söylediğimiz gibi yurt dışı yatırımlar sanırım bu. %15-25'ini finansal borçlunun azaltılması. Borç da varmış ne yazık ki. %5'i 15'i de ürün araştırma ve geliştirmeleri Ar-Ge üretim geliştirmelerde kullanacaklarmış. Hasılatı 5.2 milyardan 3.7 milyara düşmüş. 2023'te 2024'ün 6 ayında 3 2 çeyreğinde de 1.6 milyar TL olmuş. Fiyat istikrarı 30 gün boyunca planlıyorlarmış ve %20.5'i de halka açık olacakmış. Halka arz olduktan sonra Gentaş Kimya'nın. Şimdi bu açıklamalar güzel ama gelin görün ki oradaki ortak satışları, borç ödeme durumu. Yani bunları da bir düzene soksak kötü mü olur? Bence kötü olmaz. Bence gayet güzel olur. Bakalım SPK ne zaman oynanacak? Bunu hep beraber göreceğiz, izleyeceğiz. Umarız güzel bir dağıtım gerçekleştirirler Gentaş Kimya'da. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.